Bu videoda sigorta kutularının dizaynında nelere dikkat edilmesi gerektiği konusunda bir takım bilgiler vereceğim. Umarım sizler için yararlı olur. Önce mevzuatla başlayalım. Elektrik İş Tesisat Yönetmeliği ne diyor? Madde elli iki, yedinci bendi, yapı bağlantı hatları ve kullanacak iletken kesiti bakır gereç için en az altı milimetre kare, alüminyum gereç için en az on milimetre kare olmalıdır. Bu yapı bağlantıdan kastı ana kolon hattı, yani dağıtım işletmesinin benim bina girişine kadar çekmiş olduğu iletken için diyor ki bakırsa en az altı, alüminyumsa en az on milimetre kare olmalıdır. Tabi burada gerilim düşme hesapları falan yapılıyor. Ona göre kesit seçiliyor ama minimumu altı milimetre kare olması gerektiğinden bahsediyor. sekizde ne diyor? Kolon hatları için kullanılacak bakır iletken kesiti en az dört milimetre kare olmalıdır. Bu hatlar için seçilen iletkenlerin korunması için kullanılacak aşırı akım aygıtlarının anma akımları iletken kesitine göre çizelge on üçten seçilecektir. Bundan biraz sonra bahsedeceğim. Kolon hatları kısa devre kesme kapasitesi yeterli. Ev tipi devre kesiciler varsa bunlarla korunacaktır. Bu kesicilerin kısa devre kesme akımları en az on kiloamper olacaktır. Bu da benim bina girişindeki panomdan sayacın olduğu kısımdan dairemin içine kadarki olan tesisattan bahsediyor. Burada minimum dört milimetre kare kesitli iletken kullanılacak ve bu hat üzerindeki sayacımdaki sigortam ve yukarıdaki kaçak akım rölemin kısa devre kesme kapasitesi on kiloamper olacak diyor. Aydınlatma sortileri için en az bir buçuk milimetre kare ve aydınlatma linyeleri için en az iki buçuk milimetre kare kesitli bakır iletken kullanılacaktır. Seçilmiş olan bu iletkenlerin korunması için kullanılacak aşırı akım koruma aygıtlarının anma akımları iletken kesitlerine göre çizelge on üçten seçilecektir. Yine bu çizelge on üç hakkında biraz sonra bilgi vereceğim ben size. Aydınlatmada da çıkışı, sigorta çıkışı linye olduğu için iki buçuk milimetre kare ile sigortadan çıkış yapacağım. Onda ne diyor? Priz sortileri ve linyeler için en az iki buçuk milimetre kare kesitli yalıtılmış bakır iletken kullanacaktır. Burada da priz sigortalarımın çıkışını minimum iki buçuk milimetre kare ile yapmam gerektiği söyleniyor. Tekrar bu kesitlerle ilgili şunu söyleyeyim. Bu gerilim düşümü hesabı yapıldıktan sonra minimum kullanılabilecek ki iletken kesitinden bahsediyor burada. Ha, ben burada priz linyemde dörtlük kullanmak istiyorum. Evimde çok güçlü alıcılar var. Dörtlük de kullanabilirsiniz ama minimumu iki buçuk milimetre kare olacak. Bir priz linyesine bağlanacak sorti sayısı priz güçleri bir fazlı priz için en az üç yüz watt. Konutlarda müstakil linyelerde beslenen priz güçleri hariç üç fazlı priz için en az altı yüz watt olmak üzere ihtiyaca göre belirlenecektir. Burada şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu minimum olarak veriyor ama benim biliyorum ki banyo, mutfak gibi yerlerde çok akım çeken, çok büyük güçlü işte kurutucular, çamaşır makineleri, buzdolapları, dondurucular, ısıtıcılar gibi cihazlarım var. Buna yine biraz sonra bahsedeceğim. Aydınlatma ve priz devrelerine bağlanacak sorti sayısı bir fazla devrelerde aydınlatma için dokuz priz için yediden fazla olmayacaktır. dokuzdan fazla lamba devresi ya da yediden fazla priz devresi bağlayamayacağım. Mevzuat bunu söylüyor. Şimdi hem mevzuatın dediği hem de kablo üreticilerinin vermiş olduğu bir takım iletkenlerin akım taşıma kapasiteleri var. Bunlardan bahsedeyim. bir buçuk milimetre kare boru içerisindeki kablo ısıl dayanımı olarak maksimum on beş amper akım taşır. Sigorta akım değeri on amper olmalıdır. Bu on beş amper sınırlı bir değer. İç tesisat yönetmeliği on altı amper vermiş. Ama bana kalırsa bir buçuk milimetre karelik bir iletken varsa burada kullanacağınız sigortanın on amperi geçmemesi gerekir. iki buçuk milimetre kare boru içindeki kablo ısıl dayanım olarak maksimum yirmi amper akım taşır. Sigorta akım değeri yirmi amper olmalıdır. Yine buna da iç tesisat yönetmeliği yirmi amper vermiş. dört milimetre kare boru içerisindeki kablo ısıl dayanımı olarak maksimum yirmi altı amper akım taşır. Kolon hattı sayaç sigortası, eğer kolon hattındaki sizin sayaç ve sigortanız dört milimetre kare ise burada yirmi beş amper kullanmamız gerekir. Yine elektrik iç tesisat yönetmeliği de yirmi beş amper vermiş. altı milimetre kare boru içerisindeki kablo ısıl dayanımı olarak maksimum otuz dört amper akım taşır. Sigorta akım değeri otuz iki amper olmalıdır. Burada iç tesisat yönetmeliği otuz beş amper vermiş. Bu da bahsettiğim şu ana kolon hattımız altı milimetre kare ise burada kullanacağınız sigortanın akım değerini otuz iki amperin üzerine çıkarmamanız gerekli. Burada ısıl dayanımdan kasıt ne? Bakır iletkenlerin üstü P V C yalıtkanlı olduğunda bu P V C yalıtkan yetmiş santigrat dereceye kadar dayanır. yetmiş santigrat dereceden sonra bu P V C erimeye ve dökülmeye başlar kablo üzerindeki. Buradan bahsettiğimiz şey şu. Örneğin iki buçuk milimetre kare için yirmi amper dediğimizde siz bir bakır P V C yalıtkanlı bir kabloyu boru içerisinden çekiyorsanız yirmi amperin üzerindeki akım değerlerinde kablonun ısınması dışarıdaki P V C'nin, dış yalıtım P V C'nin erimesinin başlangıç noktasına yirmi amperin üstünde gelmektedir. Bu nedenle kablonun bütünlüğü bozulmaması, yalıtkanla birlikte bütünlüğünün bozulmaması için örneğin iki buçuk milimetre kare boru içerisinde bir iletken çekiyorsanız yirmi amperi geçmemeniz gerekir. Burada söylediği şey bu. Burada bir de kablo renklerinden bahsedelim. Yalıtkan renklerinden sarı yeşil sadece koruma, topraklama iletkeni olarak kullanılır. Bu kablo üzerine anahtar sigorta takılmaz, ek yapılmaz, bağlantı klemensleri hariç. Mavi sadece nötr iletkeni olarak kullanılır. Siyah, kahve, gri, kırmızı falan da olabilir ama standart olarak siyah, kahve, gri şeklinde gelir. Faz iletkenleri olarak kullanılır. Yüksek akım çeken linyeler akım dağıtım noktasına en yakın olacak şekilde konumlandırılmalıdır. Bu sayede yüksek akım geçen iletken en kısa boyutta tutulmuş olacaktır. Peki en çok akım çeken linyeler hangileri? Mutfaktaki ısıtıcılar ve soğutucular yüksek akım çeken cihazlardır. Yine banyodaki çamaşır makinesi, kurutucu yüksek akım çekerler. Bana göre mutfaktaki cihazlar çok daha uzun süreli ve sık çalıştırıldıkları için akım dağıtım noktasına bizim burada kaçak akım rölemize en yakın olması gerekir. Sonra banyo priz linyesi, sonra diğer priz linyeleri gelmeli. En son ise ışık linyeleri, sigortaları konumlandırılmalıdır. Kolon hattı iletken kesitimiz dört milimetre kare olduğunda maksimum akım değerimiz yirmi beş amperdir. Sayaç girişindeki kolon sigortamız en fazla yirmi beş amper olmalıdır. Kaçak akım rölesi akımı en küçük yirmi beş amper seçilmelidir. Kaçak akım rölesi sigorta gibi kısa devre ve aşırı akım koruma yapmadığı için yirmi beş amperden de büyük seçilebilir. Kısa devre akım dayanım değeri yönetmelik gereği minimum on kiloamper olmalı. Daha büyük kısa devre akım değerlerinde sahip olabilir. Kaçak akım değeri ise otuz miliamper olmalıdır. on miliamper de olabilir ama ana kaçak akım rölelerinde otuz miliamper seçilir. Videonun ilerleyen kısmında linye kaçak akım rölelerinde on miliamper kullanacağız. Linyelerin kesiti iki buçuk milimetre kare olduğu için maksimum sigorta akım değeri yirmi amper olabilir. Priz linye sigortalarında özellikle mutfak, banyo priz linyelerinde yirmi amper seçilebilir. Genel prizler için ben on altı amperi tercih ederim. Işık sorti iletken kesitleri bir buçuk milimetre karedir. Akım taşıma kapasitesi on beş amperdir. En büyük on amper sigorta kullanılabilir. Aydınlatma güç değerleri düşük olduğu için altı amper kullanmayı tercih ediyorum. Yine yönetmelik gereği kullanılan sigortaların kısa devre kesme kapasitesi minimum üç kiloamper olmalı. Daha büyük kesme kapasiteli sigortalar kullanılabilir. Daha büyük kesme akım değerli sigortaların kullanımı sigorta ömrü açısından daha iyi olur. Açma karakteristiği olarak B tipi seçilmelidir. Boru içi sabit tesisat olduğu için iletken olarak H sıfır beş V U ya da H sıfır yedi V U kablo kullanılmalıdır. iki yüz yirmi voltun maksimum değeri üç yüz on volt olduğu için H sıfır üç V U kablo kullanılmamalıdır. Bu konuyla ilgili daha önce hazırladığım enerji kablolarının isimlendirilmesi videoma göz atabilirsiniz. Linyelere göre kablolarda etiket kullanılması güzel olur ama genelde bu yapılmaz. En azından linyedeki fazların farklı renkte kablo kullanılması tesisatın çekilmesi ve arızaların bulunmasında yararlı olacaktır. Nötr iletken olarak sadece mavi renkli kablo kullanılması gerektiğini tekrar hatırlatıyorum. Yine topraklama iletkeni, koruma iletkeni olarak da sarı yeşil kullanmak zorundayız. Burada ilk örneğimizde yapacağımız şey ne? Bir adet kaçak akım rölem var benim. yirmi beş amperlik otuz miliamper kaçak akım değerine sahip. Daha sonra priz bir, priz iki, priz üç, priz dört, dört tane priz linyem var. Bunların sigortaları B yirmi, B yirmi, mutfak, banyo için kullanıyorum bunları. Burada iki tane B on altı diğer prizler için kullandığım sigortam var. İki tane de aydınlatma linyem var. Bunlar B altı sigorta akım değerlerine sahip. Bu linyelerde çekmiş olduğum benim kablolarım H sıfır beş V U iki buçuk milimetre karelik prizlerde topraklama, nötr ve fazla birlikte üç adet var. Aydınlatmada topraklama çekilmesi iyi olur. Çünkü işte metal avizeler var. Bunların topraklanması iyi olur ama genelde mevzuatta bunun olması gerektiğine dair net bir bilgi göremedim. Ama genelde burada biz iki buçuk milimetre kare linye olarak, sorti olarak da bir buçuk milimetre kare iletken çekiyoruz aydınlatmalar için. Şimdi bu kablolama nasıl yapılacak? Buna bakalım.
Bura benim kolon hattım. yirmi beş amperlik bir sayaç sigortam var. on kiloamper kesme kapasitesine sahip. B tipi sayacın bir numarasından girdim klemensinden. Fazı iki numaradan çıktım. Kaçak akım rölesinin giriş L klemensine bağlantı yaptım. Sayacın üçüne nötrü girdim. dörtten nötrü çıktım ve kaçak akım rölesinin N'sine bağladım. N girişine. Ve yine dört milimetre karelik iletkenle benim topraklama barama koruma iletkenimi çektim. Buradaki kaçak akım rölesinin L faz çıkışından sigortaların girişlerine köprüleme yaptım. Dediğim gibi priz bir yirmi amper, priz iki yirmi amper, priz üç on altı, priz dört on altı, lamba bir ve lamba iki altışar amperlik B tipi sigortalar kullanıyorum. Bunların kesme kapasiteleri üç kilo amper. Sigorta giriş köprüleri olarak kolay hazırlandığı için parçalı kablolar kullanılmaktadır. Bunun sıkıntısı şudur. Köprü kabloları kesildiği için sigorta klemenslerinin düzgün sıkılmadığında yüksek temas direncinden kaynaklı olarak klemenslerde ısınma ve yangın başlangıcına neden olur. Kablolar klemenste sıkılırken her iki kablonun yalıtkan kısımlarının klemens altına girmemesi gerekir. Kablo çapları aynı olmalı. Eğer farklı olursa küçük kesitli kablo sıkılamayacaktır. Hatta aynı kesitli dahi olsa birinin yalıtkanı klemens altına yanlışlıkla girse diğerinin yeterli sıkılmasını engeller. Bir diğer nokta da kablo yalıtkanının sıyrılma sırasında yan keski çok fazla bastırılıp bakır zedelenmemelidir. Zedelenen noktada kesit küçülecek ve ısınmalara neden olacaktır. Yangın riski oluşturacaktır. Köprü iletkeni tek parça iletkenden yapılmalıdır. Eğer gevşek bir klemens bağlantısı oluşursa bu noktada o sigorta linyesinin çekmiş olduğu akımdan kaynaklı ısınma meydana gelir. O klemensten sonraki sigorta akımları iletkenden geçeceği için gevşek bağlantıdan kaynaklı ekstra ısınma oluşturmaz. Eğer iletken yalıtkanı ile beraber aralıklı olarak açılamıyorsa, sıyrılamıyorsa sigorta kutusunda sigorta girişlerine temas koruma altındaysa tamamen açılmış iletkenle yapılabilir. İletkene keskin köşeler verilmekten kaçınılmalıdır. Keskin köşeler iletkenin o noktalarda direncin artmasına ve ısınmalarına neden olacaktır. Sigorta giriş köprüsü olarak en uygunu sigorta köprü baralarının kullanılmasıdır. Sigortaların özellikle çıkışlarında daha sonra yapılacak müdahalelerde kablo boyunun kısa kalması gibi sorunlarla karşılaşmamak için bir miktar kablo uzun bırakılmalı ve bu uzunluğa panonun düzeni bozulmayacak bir şekil verilmelidir. Bazı düzen alışkanlıkları vardır. Kaçak akım rölesi solda konumlandırılıp çıkışındaki sigortalar sağ tarafına dizilebilir. Eğer kaçak akım rölenizin nötr girişi sağda ise bu kaçak akım rölesinden sağındaki sigortalara sigorta köprüsüyle Bağlantıyı engeller. Bu durumda kaçak akım rölesi sigortaların soluna konulmalıdır. Kaçak akım rölelerinin faz girişine nötr ve nötr girişine faz verilmesi kaçak akım rölesini teknik olarak çalışmasını etkilemez. Ama arıza bulmada kafamızı karıştırır, elektrikçi müdahalesinde güvenliği tehlikeye atar. Prensip olarak L klemensine faz, N klemensine nötr bağlanmalıdır. Bir diğer prensip de girişler üst, çıkışlar alt klemenslerdir. Sigorta köprü barası kullanıldığında mecburen bu prensip çiğnenir. Girişler kaçak akım rölesinin alt klemenslerinden verilmek zorunda kalır. Teknik olarak bu kaçak akım rölesinin çalışmasını etkilemez ama yine arıza bulmada kafamızı karıştırır ve elektrikçi müdahalesinde güvenliği tehlikeye atar. Çünkü genel prensip sigorta, şalter, kontaktör gibi elemanlarda enerji kesildiğinde enerji üst klemenslerde kalır, alt klemenslere enerji vermez. Kaçak akım rölesini solda konumlandırmak alışkanlığından vazgeçilmek istenmiyorsa nötr klemensi solda olan kaçak akım rölesi kullanılabilir. Ben hiçbir prensipten vazgeçmeyeceğim diyorsanız sigorta köprü barası sadece sigorta girişlerine takarsınız. Bu noktaya fazı kaçak akım rölesinin çıkışından kablo ile köprülersiniz. Sigorta kutusunda kullanılacak sigortalar kadar pencere açılır. Kaçak akım rölesi için iki pencere açılır. Her bir sigorta için birer pencere. Bu nedenle kaçak akım rölesi ve sigortalar bitişik konumlandırılmak zorundadır. Sigorta ya da kaçak akım rölesi arasından kablo geçirilemez. Aslında ben sigortaların ve kaçak akım rölelerinin bu şekilde bitişik nizamda konumlandırılmasına karşıyım ama estetik açıdan ya da işte panoların dağıtım tablolarının ve sigorta kutularının, sigorta dağıtım panolarının bu şekilde hazırlanmasından kaynaklı, estetik kaygılardan kaynaklı bu şekilde bir dizilim mevcut. Burada şunu hatırlatmak isterim. Ortam sıcaklığı sigortanın çalışma akımını etkiler. Ne demek istiyorum? Sigortaların alma akımları yirmi santigrat derece ortam sıcaklığı için verilir. Eğer benim burada yirmi amperlik sigortam olduğu için yirmi amperden örnek vereceğim. Eğer benim buradaki sigorta dağıtım kutumun ya da panomun içerisindeki sıcaklık kırk dereceyi bulursa yirmi amperlik değil on sekiz amperlik bir sigorta gibi. Eğer bu sıcaklık altmış dereceyi bulursa da on altı buçuk amperlik bir sigortaymış gibi çalışır. Yan yana bitişik temaslı olarak dizilen sigortalarda bir de düzeltme faktörü vardır. Sigortaya bağlı olarak, sayısına bağlı olarak. Burada benim altı tane sigortam, bir de kaçak akım rölesini sayarsak yedi tane burada şalt elemanım var. Buradaki tabloya bakacak olursak K düzeltme sayısı yedi ve yediden fazla da sıfır nokta seksen beş. Ne demek istiyorum? Buradaki benim yirmi amperlik sigortam on yedi amperlik bir sigortaymış gibi bu bitişik nizamda davranacaktır. Yine buna bir de ortam sıcaklığını ilave ederseniz sigortanın Açma akım değeri daha da aşağı değerlere gelecektir. Sigorta kutusunun arkası ve D I N otuz beş ray arasında yeteri kadar boşluk varsa daha önce bahsettiğim pay verilerek buradan kablo geçirilebilir. Köprüleme buradan yapılabilir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta kablo geçişi sırasında rayın kablo yalıtkanını zedelememesi ve soymamasıdır. Topraklama barası metal panolarda pano sacına ya da işte betona temas edebilir. Bunda bir sıkıntı yoktur. Zaten topraklama barasıdır adı üstünde ama nötr barası kesinlikle yalıtımlı olmalı. Toprak barasına, metal gövdeye ya da betona dokunmamalıdır. Nötr toprak teması kaçak akım rölenize açma yaptırır. Bu konuyu da hazırlamış olduğum tüm detaylarıyla kaçak akım rölesi videomda bu durumlardan bahsetmiştim. Şimdi linye dağılımını yapalım. Kaçak akım rölesinin nötr çıkışını nötr barama verdim. Ve priz bir sigortamdan ilgili linyeye fazı sigortadan çıkıp gittim, nötrünü gittim ve diğer linyelerde de sigortadan çıkıp fazı gittim. Siyah kabloyla mavi kabloyla da nötrlerinin bağlantısını yaptım. Yine priz linyelerine toprak baramdan iletkenimi gittim. Işık linyelerinde ise sadece faz nötr bağlantısı yaptım. Sigorta kutumuzu biraz daha güvenli hale getirelim. Avrupa'nın bazı ülkelerinde her linye için bir kaçak akım rölesi kullanımı şartı var ama bizde henüz böyle bir şart yok. Bizim örneğimizde banyo ve mutfak ıslak zemin oldukları ve zemin yalıtım dirençleri düşük oldukları için çarpılmayı daha şiddetli hissederiz. Bu nedenle mutfak ve banyo linyelerine ayrı ayrı on miliamperlik kaçak akım rölesi bağlıyoruz. Diğer linyeler için de ayrıca otuz miliamperlik kaçak akım rölesi bağlıyoruz. Özellikle mutfak linye kaçak akım rölesinin ayrılması başka bir arızadan dolayı kaçak akım rölesinin açması, bu nedenle buzdolabında devre dışı kalmasının önüne geçmesi açısından önemlidir. Yine burada kolon hattımın sigortasını bağlıyorum. Ondan sayacıma gittim. bir numaralı klemensi, iki numaralı klemensinden fazla çıktım. Yine üç numaralı klemensinden nötr gittim. Burada kaçak akım rölelerinin L girişlerine köprülememi aldım. Yine buradaki kaçak akım rölelerinin N nötr girişlerine de köprülememi aldım. Yine toprak koruma iletkenimi topraklama barasına bağladım. Birinci kaçak akım rölesinden çıkışındaki sigortaya köprülememi aldım. Fazı linyeye gittim. Nötrü yine kaçak akım rölesinin çıkışından aldım. İkinci kaçak akım rölemin yine çıkışındaki L'den ilgili sigortaya gittim. Oradan fazı ve nötrü topraklamaya verdim. Üçüncü kaçak akım rölemin çıkışından diğer iki priz ve iki ışık linyesine Giriş yaptım sigortalarına. Burada dört linye olduğu için nötr barası kullandım. Nötr barasından da o linyelere dağıtımını yaptım. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu: kaçak akım röleleri ayrı olduğu için bu kaçak akım rölelerinin çıkışındaki linyeler nötrleri kesinlikle karıştırılmaması gerekir. Örneğin şu kaçak akım rölesinin nötrü, şuradaki nötrü ilgili linyeye verilmelidir. Eğer buradaki nötr bir başka kaçak akım rölesinin çıkışındaki nötrle temas edecek olursa burada kaçak akım röleniz açma yapacaktır. Üçüncü kaçak akım rölemin nötr çıkışını nötr barasına verdim. Çünkü bunun altında dört tane sigortam var. Yani dört tane linyeden nötr gelecek. Bağlantıyı kolay yapabilmek için buradaki nötr barasına bağladım. Bu nötr barasıyla buradaki iki kaçak akım rölesinin herhangi birinin nötrlerinin teması ya da buradaki nötrlerin birbiriyle teması kaçak akım rölenize açma yaptıracaktır. Burada nötrlerin ayrılması önemlidir. Bununla ilgili dediğim gibi daha önce hazırlamış olduğum tüm detaylarıyla kaçak akım rölesi videomda bu tip arızalara neden olabileceğine göz atabilirsiniz. Sigortaların üzerine ya da sigorta kutusunun sigortaların altına üstüne sigorta hakkında etiket yapıştırmak güzel olacaktır. Bazen uzun süreli evden gidildiğinde insanlar güvenlik nedeniyle sigortaları açmaktalar. Sigortalara buzdolabı, dış aydınlatma gibi etiketler konulduğunda hangi sigortanın açık hangilerinin kapalı kalması gerektiği görünmesi açısından kolaylık sağlar. Ayrıca arızalı linyenin ayrılması açısından, yalıtım açısından da güzel olacaktır. Bir sigorta dağıtım kutusunun ya da işte bazen pano diyoruz, sigorta dağıtım panosunun nasıl hazırlanması gerektiği konusunda bildiklerimi, tüyoları bu videoda sizlere vermek istedim. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Bu videoda böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.